Herkese sevgiler, herkese merhabalar. Ben Rehber Adam. Şimdi sabahleyin bir video attım. MSÜ'ye tabii birkaç gün kaldı. Tercihler için daha doğrusu. Tercihlerde birkaç gün kaldığı için hem hatırlatma babında video olsun istedim sabahki video. Hem de bir giriş videosu olsun. Çünkü çok fazla detay var biliyorsunuz MSÜ ile alakalı. Şimdi bu tercihlerde dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Onlardan bahsedeceğim. Birincisi şehit gazi çocuğu olan adaylar var. Tabii 610 bin kişiden bahsediyoruz. Bunların arasında bu şehit ve gazi çocuğu olma şerefine diyeceğim sahip olan tabii ki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var burada. Bunlar bilgilerim sekmesinden şehit gazi belgesi yükle düğmesine basarak SGK'dan aldıkları şehit gazi yakını belgelerini uygun formatta yükleyecekler. Bunun bu arkadaşlarımıza getirmiş olacağı MSÜ puanına %11 katkısı olacak. Bu katkı göz ardı edilebilir bir katkı değil arkadaşlar. Belki de çağrı puanını geçme ve çağrılma şansını yakalayacak bu arkadaşlarımız. Bir diğer önemli dikkat etmemiz gereken şey de Hava Harp Okulu'nu isteyen sayısal MSÜ'nün sayısal kısmında yüksek puan yapmış öğrencilerin Hava Harp Okulu tercihini ilk sıraya yazmaları gerekmekte. Eğer ikinci ve üçüncü sıraya ya da sonraki tercihlere yazarsa Hava Harp Okulu için aday olamayacaklar arkadaşlar. Bu da önemli dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu tercih edecek adayların dikkat etmesi gereken tabii ki şeyler de var. Müzik yeteneği ve müzik bilgisi seviye tespit sınavına alınacaklar. Müzik yeteneği ve müzik bilgisi seviye tespit sınavı teori ve çalgı performansı olmak üzere iki ana bölümden oluşacak. Güzel Sanatlar ve Konservatuvar Liseleri programından mezun olacak olan adaylar da MSÜ sınavına bakılmaksızın öncelikli olarak sınava çağrılacak. Yani MSÜ puanınız ne kadar düşük olursa olsun Güzel Sanatlar Lisesi mezunuysanız burada çok ciddi bir avantajınız oluyor ve direkt sınavlara, mülakatlara çağrılacak kişilerden olacaksınız arkadaşlar. Diğer liselerden mezunsanız birinci tercihiniz Bando Meslek Yüksekokulu ise genel puan türüne göre sıralanarak kalan kontenjan miktarı kadar aday sınava çağrılacak. Harp okulları için, Kara Harp Okulu için sayısal kadın ve erkek öğrenci alınacak. Kara Harp Okulu için eşit ağırlık puan türünden kadın ve erkek öğrenci alınacak. Kara Harp Okulu için sözel Yalnızca erkek öğrenci alınacakmış bu puan türüyle. Deniz Harp Okulu için kadın ve erkek öğrenci alınacak. Hava Harp Okulu için kadın ve erkek öğrenci alınacak. Bunlar sayısal puan türüyle alıyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı adına Deniz Harp Okulu kadın ve erkek öğrenci alınacak. Buna göre tercihlerinizi şekillendirebilirsiniz. Astsubay için zaten erkek öğrenciler alınıyor ve genel puan türüyle alınacak arkadaşlar. Evet, burada da görüyorsunuz zaten Kara Harp Okulu'nun hangi puan türleriyle MSÜ puan türlerinden bahsediyoruz tabii ki. Hava Harp Okulu'nun hangi puan türleriyle aldığını görüyorsunuz burada. Astsubay Meslek Yüksek Okulları da genel puan türüyle alıyor. Tabii bu çağrı puanı için geçerli arkadaşlar. Bu çağrı puanı bizim Ankara'daki mülakatlara katılmamızı sağlayacak. Ama TYT ve AYT'den de iyi bir puan yapmamız gerekiyor. Çünkü TYT ve AYT'nin ilgili puan türleri %55 etkili, mülakatın ve fiziki yeterlilik testinin de geri kalan %45'i oluşturduğunu unutmayalım. Personel temin sitesinden tercihlerinizi belki de yaptınız çoğunlukla. Burada merak ettiğiniz bir şey varsa ya da bana katkı sağlamak istediğiniz bir durum varsa YouTube'da lütfen yazın aşağıya. Ben onları okuyor olacağım. Cevap veririm ya da benim için bir fikir oluşturur. Eksik bildiğim bir şey varsa bana da katkı sağlamış olursunuz. Ne yaparsanız yapın, aşkla yapın, güzel yapın. Hoşça kalın.